Çağatay Ulusoy ve Duygu Sarışın ayrıldı mı? Türkiye'nin iki gözde oyuncusu Kıvanç Tatlıtuğ ile Çağatay Ulusoy bayramı beraber geçirdi. Çağatay Ulusoy, Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer'in Kemerburgaz'daki evinde sevgilisi Duygu Sarışın ile dört gün aşk tazeledi. Çağatay Ulusoy ile Duygu Sarışın'ın ayrıldığı iddiaları da bir kez daha asılsız çıktı. Duygu Sarışın, Kıvanç Tatlıtuğ'un köpeğiyle bu pozunu yayınlayarak da Çağatay ile ayrılmadık mesajını verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.